Bu konuşmada geride bıraktığımız karşılaşmanın skorundan bağımsız olarak konuşmak istiyorum. Özellikle bunu rica ettim. Buradan tüm taraftarımız bilmelidir ki kaybedilen 3 puan dışında bana göre çok daha büyük şeyler kaybediyoruz şehir olarak. Tüm taraftarımıza özellikle rica ediyorum. Bazı şeylerin konuları bir daha hatırlatmak gereği duyduğum için bu konuşmayı yapıyorum. Bir sezon boyunca tüm ihtiyaçlarını karşılamamıza rağmen bunun içerisinde ulaşım, maç biletleri, kumanyaları, iç ve dış saha, bütün taraftarımızdan gelen sayıları her ne olursa olsun tüm istekleri kırmamamıza, karşılamak için elimizden geleni yapmamıza rağmen bu hafta içi sadece bu maç deplasmana gelmek için isteyen taraftarımızı yine aynı şekilde tüm imkanlarımızı sunmuşken onlardan gelen ekstra talepleri karşılayamadığımız için bugün bizde olmayan taraftarımıza ayrıca selamlarımı iletmek istiyorum. Bilinmesini isterim ki bu böyle gitmeyecek. Ben ve yönetim kurulum oturacağız. Bu hafta içi yol haritamızı tekrar belirleyeceğiz. Bu şehirde bir elin parmağını geçmeyecek şehir sevdalarıyla yürüttüğümüz bu yol maalesef gittikçe o insan sayısı da azaldığını hissediyoruz. Bize verilen desteğin de azaldığını görüyoruz. Tarihinde ilk kez yer aldığı ligde iki branşta şampiyon olan bir kulübü ve o yönetimi tahmin ediyorum ya da beklerdim ki şehrimizden çok daha fazla kredimiz olsun, çok daha fazla bize karşı hoşgörülü olmalarını beklerdim. Üzülerek görüyorum ki yaratılan kamuoyu, bizlere karşı yapılan algı, görüyoruz ki maalesef dediğim gibi bu şehirde bu hazımsızlık, bu kıskançlık olduğu sürece maalesef bizim bizden başka düşmana ihtiyacımız yok. Bu şehrin kendi düşmanlığı kendine yetiyor zaten. Geldiğimiz bu noktada hepiniz bilmenizi isterim ki, tüm taraftarın bilmesini isterim ki bu hafta içi yönetim kurulumuzu toplayacağım. Yönetim kurulumuzla beraber bundan sonra yol haritamızı belirleyeceğiz. Belirlemeye çalışacağız. Bunun içerisinde olağanüstü kongre kararı da alabiliriz. Tüm radikal çözümleri, yol haritamızı tekrar belirleyeceğiz. Görmekteyim ve üzülerek görmekteyim, tekrar ediyorum. Keşke bu şehir bizim gibi bir avuç insanı daha çok bağrına bassaydı, daha çok bizler için yanımızda yer alsalardı. Maalesef bunu hissettirmiyorlar. Maalesef bunu bize yansıtmıyorlar. Sebebi her ne olursa olsun bilemiyorum ama üzülerek tekrar ediyorum, maalesef bizim bizden başka düşmana ihtiyacımız yok. Bu şehir gördüğüm kadarıyla hiç istemeden de olsa galiba böyle başarıları, böyle uğraşan, didişen insanları, bir dert eden insanları, maddi manevi elini taşın altına koymuş bir avuç insanı maalesef değerini bilmiyor. Bunu çok net bize hissettirdiler. Bu hafta özellikle kamuoyunda oluşan olaylar, konuşulanlar, algılar bizlere gösterdi ki bizlere şevk vermek yerine tam tersi bizlerin önünü kesmeye çalışan büyük bir grubun, büyük bir zihniyetin olduğunu görüyorum üzülerek. Bize de artık radikal bir karar almak gereği düşüyor. İnşallah döner dönmez hemen şehrimize bu konuyla ilgili gerekli adımları atacağımızı buradan bildirmek istiyorum. Oynadığımız maçla ilgili çok fazla söyleyecek bir şey yok. Rakibimizi tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Çok istekli, arzulu oynadılar bize göre. Zaten gerisini fikri, herkesin fikri var yaptığımız işte. İnsanlar gerekeni benden fazla herkes, taraftarlarımız, herkes söyleyecektir. Hoşgörü beklemiyorum. Maalesef hoşgörülü bir camia değiliz. Hoşgörülü bir şehrimiz yok. Sabırlı bir şehrimiz hiç yok. Yapılanları çabuk unutan bir şehrimiz var. Daha geçtiğimiz yıl çok kısa 3 ay önce şampiyon olmuş, tarihin ilk kez şampiyon olmuş bir takımı ve yönetimi çok çabuk eleştirebilecek kadar vicdansız maalesef insanlarımız var. Bunu da gördükten sonra maçla ilgili yorumu en iyisi o vicdansız insanlara bırakıyorum.